Merhaba, İngilizce C1-C2 metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte son günlerde çok konuşulan Kanada'da bir havaalanına düşen uçağın ters dönmesiyle ilgili bir makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımın linkini bırakacağım. A1, A2'den C1, C2'ye kadar çok farklı seviyelerde ve konularda kurslar var orada. Arzu edenler o link üzerinden giderek o kurslardan da istifade edebilirler. Bugünkü metnimizin başlığı şu şekilde: Plane crashes at Canadian Airport. Uçak Kanada havaalanına düştü ya da çarptı olarak da alabiliriz. All passengers survive. Bütün yolcular sağ kurtuldu. Haber başlığı olduğu için geniş zamanla atıldı ama yaşanmış bitmiş bir olay olduğu için biz bunu dili geçmiş zamanda çeviriyoruz ve bir de görselimiz var bununla ilgili. A Delta Airlines jet, bir Delta Hava Yolları jeti, flipped onto its roof. Flip onto its roof, çatısı üstüne devrildi şeklinde çevirebileceğimiz bir ifade. Flip ters dönmek, devrilmek anlamlarında. While landing at Pearson Airport in Toronto, Canada. Kanada, Toronto'da Pearson havaalanına iniş yaparken. But all 80 people on board, on board uçakta bulunma durumu, ama uçakta bulunan 80 kişinin hepsi survived, sağ kurtuldu. And those hurt had minor injuries ve those insanlar anlamında, hurt de onu tanımlıyor burada. Yaralanan insanlar, yaralanan insanların had minor injuries, minor injury hafif yaralanma, yaraları hafifti. The airport's chief executive said, havaalanının en üst derecedeki idarecisi söyledi ya da genel müdürü söyledi. The plane was traveling from Minneapolis in the US on February 17th. Uçak 17 Şubat'ta Amerika Birleşik Devletleri Minneapolis'ten geliyordu. With 76 passengers and 4 crew, 76 yolcu ve 4 mürettebatlı. Communications between the tower and the pilot were normal. Kule ve pilot arasındaki iletişim normaldi. As the plane attempted to land, attempt girişimde bulunmak, teşebbüs etmek. Uçak inme girişiminde bulunduğunda around 2:15 p.m., around civarında anlamında, 2:15 civarında, öğleden sonra 2:15 civarında uçak inme girişiminde bulunduğunda. And it's not clear ve belli değil what went wrong, neyin yanlış gittiği, when the plane touched down, uçak piste dokunduğunda, touchdown o anlamda.
Temas ettiğinde yani. Pearson was experiencing blowing snow. Pearson, experience yaşamak, tecrübe etmek. Yani Pearson havaalanı o anda savrulan kar, blow esmek anlamında. Blowing de burada savrulan anlamında bir sıfat doğuruyor. And gusting wind ve gust da esmek, yani savrulan kar ve esen rüzgarı yaşıyordu Pearson havaalanı. Up to 65 km per hour, rüzgarın hızı da saatte 65 kilometre idi. Kilometreye varıyordu ya da up to o anlamda kullanılan ifade. According to Meteorological Service of Canada, Kanada Meteoroloji Servisi'ne göre. Tırnak içerisinde ifadeler geliyor şimdi. So it was windy. Dolayısıyla rüzgarlıydı. But the airplanes are designed and certified to handle that. Dolayısıyla rüzgarlıydı ama uçaklar, burası pasif yapı, buna göre to handle that, handle baş etmek demek, bununla baş etmek üzere tasarlanmıştır ve sertifikalandırılmıştır. Said dedi John Cox, John Cox söyledi. Kimdir o? CEO of Aviation Safety Consulting Firm Safety Operations Systems, havacılık güvenliği danışma kurulu, danışma kurumu, havacılık güvenliği danışma kurumu ya da danışmanlık kurumu Safety Operating Systems'ın CEO'su. Ve tırnak içerisinde ifadeleri devam ediyor. The pilots are trained and experienced to handle that. Pilotlar bununla, handle yine baş etmek anlamında, bununla baş edecek şekilde eğitilirler ve tecrübelidirler. He added that, o ilave etti. Tabii o ilave etti dediğimiz anda aktarmalı anlatıma giriyoruz. O yüzden neyi söyledi, neyi ilave ettiğini anlatan cümleyi bir that bağlacıyla bağlıyoruz burada. Yani yeni bir cümle başlıyor şimdi. It is uncommon for a plane to end up on its roof. Bir uçağın çatısı üstüne iniş yapmasını sıra dışı olduğunu söyledi. Şimdi burada end up yani uçağın sonunda bu hale gelmesi anlamını veriyor. Dolayısıyla en güzel çeviri bir uçağın çatısı üzerinde ters dönmesinin ya da çatısı üstüne inmesinin de diyebiliriz nihai olarak sıra dışı olduğunu söyledi. We have seen a couple of cases of takeoffs.
Biz birkaç tane kalkış vakası gördük. Case vaka anlamında. Where ki bu vakalarda airplanes have ended up inverted. Uçaklar ters dönmüş bir şekilde durdu. Hani end up da gene burada eylemin son bulması anlamında. But it's pretty rare, Cox said. Ama oldukça nadir bu dedi Cox. Peter Carlson, one of the passengers, yolculardan biri olan Peter Carlson, described the landing, inişi tasvir etti. As olarak anlamında very forceful, çok kuvvetli, çok sert olarak tasvir etti. He said when he took off his seat belt, o söyledi, gene aktarmalı anlatıma giriyoruz. Neyi söyledi? Emniyet kemerini çıkardığında he crashed onto the ceiling, tavana çarptığını, tavana düştüğünü söyledi. Which had become the floor, ki o, tabi which burada tavanı tanımlıyor, uçağın tavanını. Had become the floor, ki o zemin haline gelmişti, yani uçağın tavanı. Since the plane had flipped upside down, uçak ters döndüğü için. Video posted to social media, sosyal medyada yayınlanan video showed gösterdi. The Mitsubishi CRJ 900LR, Mitsubishi işte şu model uçağın overturned, evet bakayım showed, evet ters dönmüş halini gösterdi. The fuselage seemingly intact, füselaj gövde anlamında kullanılan ifade, intact de bozulmamış, gövde bozulmamış görünüyordu. And firefighters, şöyle firefighters dousing what was left of the fire ve itfaiyeciler de douse ıslatmak demek. What was left of the fire, yangından kalan şeyi ıslatıyorlardı. As passengers climbed out, yolcular dışarıya tırmanarak dışarıya çıkarken, climb out o anlamda, and walked across the runway ve pist boyunca yürürken, runway pist. Emergency personnel reached the plane, acil durum personeli uçağa ulaştı. Within a few minutes, birkaç dakika içinde. And Toronto Pearson Fire Chief Todd Aitken said, ve Toronto Pearson itfaiye şefi Todd Aitken söyledi. Ne söyledi? Gene aktarmalı anlatıma giriyoruz. Bu sefer yazar that kullanmamayı tercih etmiş. Çünkü isteğe bağlı. 18 passengers were taken to hospital. 18 yolcunun were taken pasif hastaneye kaldırıldığını söyledi.
The US Federal Aviation Administration, Amerika Birleşik Devletleri Federal Havacılık Yönetimi ya da idaresi said söyledi. Gene aktarmalı anlatıma giriyoruz burada. In a statement that bir demecinde şöyle söyledi. The Transportation Safety Board of Canada, Kanada Ulaştırma Güvenliği Kurulu'nun will head up the investigation and provide any updates. Head up yürütmek anlamında, sağlamak anlamında soruşturmayı idare edeceğini and provide updates ve bununla ilgili güncellemeler sağlayacağını söyledi. Provide sağlamak, updates de güncellemeler. The last major crash at Pearson, Pearson'daki son büyük kaza was on August 2nd, 2005, 2 Ağustos 2005'teydi. When ki o zaman da an Airbus A340 landing from Paris, Paris'ten gelip iniş yapan bir Airbus A340 skidded off the runway. Skid nesnelerin kayması, cisimlerin kayması anlamında, off da çıkmak anlamında, kayarak çıkmıştı pistten. And burst into flames ve alev almıştı. Burst into flames de alev almak anlamında. In stormy weather, fırtınalı havada. All 309 passengers, 309 yolcunun tamamı and crew ve mürettebat survived the crash, kazadan sağ kurtuldu. Videomuz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın istiyorum. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla. Hoşçakalın.